Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyza. Arkadaşlar bugün de kış hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Malum çok soğudu hava. Kış kendini iyice belli etti. Son yaz sebzeleri, meyvelerini bulmuşken mutlaka bunu değerlendirmeliyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün salatalık ve biber turşusu kuruyoruz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, videomu beğenmenizi, bildirim seslerini açmanızı özellikle rica ediyorum. Ve lütfen videomu arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşır, bana destek olursanız size minnettar kalırım. Evet, şimdi tarifimize geçelim arkadaşlar. Ocağıma şöyle bir tencere aldım. Bu tencereme öncelikle bir su bardağı kadar sirkemi koydum. Üzerine 2 su bardağı kadar su ilave ediyorum. Turşumuzun salamura suyunu yapıyoruz arkadaşlar. Buralar çok önemli. Çünkü turşunuzun ne kadar dayanıklı olacağını, erimemesini sağlayacak püf noktaları var. Lütfen videomun sonuna kadar izleyin. Çıtır çıtır aylarca saklayabileceğiniz güzel turşular elde edin. 1 yemek kaşığı kadar limon tuzu, yarım su bardağı kadar da kaya tuzu. Mutlaka kaya tuzu kullanıyorsunuz arkadaşlar ya da turşuluk tuz diye satılan tuzlardan alın. Asla işlenmiş, çekilmiş tuz kullanılmaz turşuda. Şimdi bunları bu suyun içerisinde eritiyoruz. Tuzumuz ve limon suyumuz eridi. Şimdi buna kaynatılmış, soğutulmuş 2 su bardağı içme suyu ilave ediyorum. Bu arada arkadaşlar imkanınız varsa içme suyuyla yapmanızı tavsiye ediyorum. Çeşme suyuyla yapmayın. Klor ve diğer ağır metaller fazla olabilir içerisinde, mineraller ve turşunuzu eritebilir. Mutlaka içme suyuyla yapın. Arkadaşlar bir önemli bilgi daha veriyorum. Bir avuç kadar nohutum var. Şimdi kavanozuma bu bir avuç nohutumu atıyorum. Ben normalde mayaladığım yoğurdu da nohuttan mayalıyorum. Hiçbir maya kullanmadan nohutla mayalıyorum. Çok daha güzel, daha iyi probiyotikler elde ediyorum.
Şimdi nohutun üzerine 5-6 adet sarımsak atıyorum. Sarımsak miktarını tamamen size bırakıyorum. Ama şu önerim var. Çok bol sarımsak tabii ki çok lezzet veriyor. Fakat çok bol sarımsak kullanırsanız eğer turşunuz çok kolay erir. Eğer uzun süre dayansın istiyorsanız, fazla yapıyorsanız sarımsak miktarını az tutmalısınız. Sarımsak dediğim gibi turşuyu daha kolay olgunlaştırıp eritir, asidite sağlar. Şöyle biberlerimi yerleştirdim. Yanlarına böyle minik güzel salatalıklarım var. Bunlardan diziyorum. İkisi birlikte çok lezzetli oluyor. Artık dışarıdan hazır almayı, ne olduğunu içinde bilmediğimiz turşuları almaya son verelim arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar sağlıklı yaşamaya çalışalım. Şimdi bu aşamada bir 3-4 tane daha ilave ediyorum sarımsağımı ve dizmeye devam ediyorum. Evet, en üzerine bir avuç kadar daha sarımsak koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde kavanozumu doldurdum. Şimdi bu kavanozumun üzerine az önce erittiğim salamura suyumu döküyorum. Biraz ılıttık, sıcak dökmüyoruz. Üzerine normal suyla tamamlıyorum. İsterseniz turşunuzun üzerine bir ağırlık, bir taş koyabilirsiniz. Maydanoz koyabilirsiniz. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Ben hiçbir şey koymamayı tercih ediyorum. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Kapağımızı da kapattık. Turşumuz hazır arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 gün içerisinde karanlık, çok güneş ve ısı almayan serin bir yerde bekletirseniz daha güzel, daha sağlıklı mayalanacak, güzel probiyotik içeren turşularınız olacak arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirim seslerini açmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizlere daha çok tarifle karşınıza gelebilmem için bana destek olmanızı bekliyorum. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.